Selamünaleyküm. Bugünkü işimiz cam korkuluklarını boyamak. Biraz dar bir alan. Şöyle geriden de göstereyim. Bunları boyayacağız. Dışarıdan uzanamayabiliriz. Yüksek olur. Veya uzun merdivenimiz olmaz. Yani şu kısımları elimizi şu alttan şöyle yapıp fırçamızı şöyle benim, tabi ustadan biraz benimser bunu. Birkaç defa yavaş yine duvara değdirmeden almaya çalışır. Ondan sonra ama başka nerede zorlanabiliriz? Bu yüzünü aldık, yanı aldık, bu yanı aldık. Dört köşe bu. Yani elimiz sürekli alıştığı için, el sürekli alıştığı için tek tek atlamadan sıradan böyle bir uçtan arkasını birkaç defa gezdirerekten yani buradan arada hiç dışarı çıkmadan boyayabiliriz. Daha tereddütte kalırsak dışarıdan ağrı uzun bir sırıkla bu ruloyu sırığa takıp kalan yer varsa rötuşlanabilir. Şimdilik kolay gelsin bakalım.